Üstad 10 tane coin alacak olsan ne alırdın? 10 tane coin alacak olsam ne alırdımdan önce nasıl alırdım daha önemli. Eğer 10 tane coin alacaksam ve benim param 10 tane coin'e göre her biri dörder parçaya bölünmeli. Nasıl bölünmeli? Ben şu şekilde bir para politikası sürdürüyorum. 10 projenin her birine bütçemi ayarlar. 10 bin dolarım mı var? Her birine biner dolar mı kalıyor abi? İlk alımımı 200 dolar yaparım her coin için. İkinci alımımı 300 dolar yaparım her coin için. Üçüncü alımımı 300'er dolar daha yaparım belirlediğim seviyelerden. Son 200'er dolarımı asla dokunmam. Totalde 200'er dolardan elimde 1000 dolarlık bir proje kalır. Bu şekilde parçalayarak 10 proje alırım. Ethereum alırım, Solana alırım, Zcash'i girmem ama Lido alabilirim. AAVE kesin alırım. XRP kesin alırım. Belki 1-2 RWA token olabilir. Araya da çok böyle bir tane bilemedin iki tane shitcoin sallarım meme tokenlardan. Bu şekilde bir sepet oluşturmaya çalışırım. Özellikle ETF onayı gelebilecek projelere daha yoğun odaklanırım. Yani sepetimin 10'undan hani bir tanesi diyelim ki meme token oldu. Ama diğerlerini muhakkak 9'unu dikkatli bir şekilde kurumsalın da alabileceği coinlerden seçmeye çalışırım. Bilginiz olsun.